T R T'nin bir sloganı var. Tarihin kalbi T R T'de atıyor diyor. Konu tam da burada başlıyor. Efendim siz tarih dizilerine karşı mısınız gibi tepkiler gelecektir. Ben bunlara alışığım. Biz bunların karşısında her zaman mücadele ettik ki çok kıymetli Tahsin Paşa'mız da aramızdalar. Kendilerine de saygılar sunuyorum. iki bin yirmi iki yılında böyle tasarruftan sürekli bahsedildiği bir dönemde T R T'de sadece iki diziye on iki milyondan fazla para ödendi. Geçtiğimiz hafta medyaya farklı bir haber düştü. Dendi ki önümüzdeki dönemde T R T'de yayınlanacağı söylenen Fatih Sultan Mehmet adlı on üç bölümlük dizi için ödenecek bütçe iddiaya göre bölüm başına arkadaşlar on dokuz milyon sekiz yüz bin T L. Dizinin toplam bütçesi iki yüz elli yedi milyon dört yüz bin T L. Bugün bütçesini görüştüğümüz Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı Türk Tarih Kurumu'nun yıllık bütçesi ne kadar biliyor musunuz? Sadece iki yüz otuz altı milyon dokuz yüz altmış bir bin T L. Türk Tarih Kurumu'nun bir yıllık bütçesi T R T'de iki buçuk ay yayınlanacak bir büt-, dizinin bütçesi dahi etmiyor. Eğer tarihten ders almak istiyorsak, topluma tarihi şahsiyetleri örnek olarak vermek istiyorsak ben bir tarihi şahsiyetten bahsetmek istiyorum. Tarhuncu Ahmet Paşa, kendisi Osmanlı Devleti'nde ilk defa devletin gelirlerini ve harcamalarını ayrıntılarla öğrenip bir devlet bütçesi hazırlamak için bir kurul kurdu. Ayrıca ilk kez bir sonraki yıl için bir bütçe hazırladı. Bu da Osmanlı Devleti'nin ilk bütçesi olarak kabul edilir. Tarhuncu Ahmet Paşa bütçeyi hazırlarken neler yaptı arkadaşlar? Bir, sarayın masraflarını kıstı. İki, sadrazamların giderlerini kıstı. Üç, ulufeleri kaldırdı. Dört, israf ile ilgili önlemler aldı. Beş, devleti, devlette rüşveti engelleyecek uygulamaları hayata geçirdi. İnanın Türk Tarih Kurumu'nda Tarhuncu Ahmet Paşa hakkında bilgi alacağınız alanında onlarca uzman isim var.